Web sayfalarınıza diğer kaynak web sitelerinden de bazı araçlar alıp yükleyebilirsiniz. Bunlar için diğer web sitelerinin size vermiş olduğu bazı kodlar var. Bu kodları alarak kendi web sitenizin kodları arasında kullanabilirsiniz. Örneğin tarayıcımı açıyorum. Sayfalarımıza Google'dan harita yüklemek için görüntülemek istediğimiz lokasyonu arama kısmında bulduktan sonra sol kısımdaki menü düğmesine tıklıyoruz. Aşağıda paylaşın veya harita yerleştirin düğmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda ikinci düğme olan harita yerleştirme düğmesine tıklıyoruz ve ekrana gelen kodu kopyalıyoruz. Kopyalamış olduğumuz kodu kendi web sayfamıza yapıştırdık. Görüntülenecek olan haritanın genişliğini ve yüksekliğini iframe etiketinin width ve height özelliklerinden değiştirebiliriz. Ben genişliğini %100 yaptım. Yüksekliğini de 150 olarak değiştirdim. Kaydediyorum ve tarayıcımı açıyorum. Az önce Google'da aradığım konum şu anda kendi sayfamın içerisinde bir harita şeklinde görünüyor ve bu harita dinamik bir harita. Dolayısıyla istediğiniz gibi kendi içerisinde hareket ettirebilirsiniz.